Olayı öğrendim. Hı. Fenerbahçe ile Marsilya anlaşıyor. Birileri, Türkiye'den birileri Marsilya başkanının kulağına üflüyor. Bunlar bunu almak zorunda, mecburlar, sen parayı peşin iste diye. Kısa dönemli Arda Güler dönemini çıkartıyorum. Alex'ten sonra belki ilk kez böyle bir oyuncu var. Yani sıkıştın ya bir tane sallanır vurur.
Szymański.
Bana göre en çok bizi şaşırtacak oyuncu. Pozitif anlamda. Selahattin Baki seni aradı ya da Ali Koç seni aradı. Ya ilk ne alalım pozisyona? Ben altı alın derim. Bizim canımızı yakanın canı yanar. Fenerbahçe bir şey yapacaksa bundan sonraki hayatını takip etsin Ali Palabıyık. Birinin sağ dışında nasıl sağ içinde takımlar oynuyor ya. Birinin de Erden Timur'la oynaması gerekiyor oyunu sahanın dışında. Geçen sene Fenerbahçe yöneticisi konuşmadığı için Erden Timur gündem oldu. Bir de bak gündemden almamız gerekiyor onu.
Murat Aşık yeni sezonda tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Son on yılın en çekişmeli ligi Yıldızlar özelinde bekliyorum.
Biri bir yıldız alıyor, tak arkasına öbürü de alıyor. E şimdi Beşiktaş da işte bir Rebic'i getirdiler. Muhtemelen onlar da bir iki transfer ekleme yapacaklar. İşte Talisca adı geçiyor ama Ahmet Nur Çebi şu an için zor dedi. Talisca direkt ilk on bir oynuyor şu anda Al Nassr'a. Goller atıyor falan. Bence de kolay değil. Ama birileri gelecek Beşiktaş'a da. Beşiktaş'ta çok geri adım atacakmış gibi durmuyor. E gitti oradan Başakşehir mesela iki üç sene öncenin önemli golcülerinden Piontek'i getirdi. Önemli bir ekleme. E Anadolu'dan da biliyorsun her sene bir sürpriz çıkıyor. Şimdi Adana Demirspor birilerini getiriyormuş yine. Tabii ki bence eskisi kadar çok üst düzeye getirmeyecek ama Mbaye Niang'ın ismi konuşuluyor mesela. Bir de sahada Murat Sancak seçtiği oyuncuyu. <laughs> Şiş başkan ya, hastasıyım, çok büyük. Yani güzel bir lig, keyifli bir lig. İddialı çok takım var. Ee, olmazsa olmazı var takımların. Yani Fenerbahçe'nin de bir olmazsa olmazı var. Şampiyon olmak. İşte Galatasaray'ın hegemonya oluşturmak. Ki öyle duyuyorum. Galatasaraylıların kendilerince bir Bayern Münih olma projeleri var yani. Biz her sene artık ligi domine edelim. Asıl hedef Avrupa olsun. Bununla ilgili doğru adımlar attıklarını düşünüyorum ben. Özellikle Erden Timur önderliğindeki Galatasaray Futbol Organizasyonu'nun bizi Fenerbahçe ilgilendiriyor. Fenerbahçe'nin neler yapacağı ilgilendiriyor.
Sağlam adımlarla gidiyor mu yönetim bu sezon?
Yani gidiyor ama aslında kafaya herkesin konuştuğunu ben de konuşayım. Yani ben de bir taraftarım. Şimdi herkes diyor ki sezon bitti, bizim en büyük eksiklerimiz neydi? İşte konuştuğumuz eksik demeyelim ama ihtiyaç. Kaleci, iyi bir altı numara, kanat forvet. Bu biliyorsun geçen sene, hatta geçen sene devre arasında da bu kanat forvet çok konuşuldu. Bir merkez orta saha çok konuşuldu. E geldiğimizde bunlar hala yok. Fenerbahçe doğru takviyeler yapıyor. Yani işte Tadic çok doğru takviye, Edin Dzeko çok doğru takviye. İki stoperini aldı oraya koydu. Stoper rotasyonu bana göre müthiş. Belki Fenerbahçe tarihindeki en iyi rotasyonlardan biri. Şey ikili demiyorum ama. Mesela beş stoperi var Fenerbahçe'nin. İyi yani iyi beş stoperi var.
Bir tanesi, bir tanesi gider galiba.
Her zaman oynatabileceği. Gust altı tane var. Gustavo Henrique'yi gönderdim, beşe düştüm. Yani Serdar, Samet, Kao, Djiku, Luan Peres. Bu arada Mert Müldür ve Oosterwolde de stoper orijinli oyuncular. Önce stoper başlıyorlar futbola. Doğru eklemeler var ama hala eksikleri var Fenerbahçe'nin. Bu halde tabii ilk turu, Zimbru turunu geçmek değerli. Lige bence görece zayıf takımlardan biriyle başlamak önemli. Hani zaman kazandırdı Fenerbahçe ama iyi gidiyor.
Derli toplu gördüm ben Zimbru maçlarında Fenerbahçe'yi.
Fenerbahçe şunu oynuyor. Mesela Galatasaray Fenerbahçe'nin ilk bakışta farkları ne şu anda? Galatasaray'ın bir oyun gücü yok. Galatasaray çünkü geçen sene de yıldızlarının gücüyle ve derbilerdeki Okan Buruk performansıyla bence iyi götürdü. Zaten tebrik ettik.
Fenerbahçe'de İsmail Hoca geçen geldiğinde de aynısını yapmaya çalışmıştı. Yani Vitor Pereira sonrası önce güçlü oyunu oluşturmaya çalışıyor. Yani isimler değişsin ama ben oyunumu oynayayım. Bu anlamda Fenerbahçe için pozitif. Yani bütün hücum hattını değiştirdi ikinci maç. Yine dört gol attı Fenerbahçe. Ee, İsmail Hoca'dan beklediğimiz bir şey oluyor. Yerli oyunculardan iyi katkı alıyor. Yani işte Mert Hakan başta olmak üzere İrfan Can'dan, Serdar Aziz'den. Mesela Serdar Aziz'i iki maçta da ilk on bir başlattı. Bu da artı. Ama tabii bu sene İsmail Hoca için de çok ciddi bir test. Yani en zor sezonu İsmail Hoca'nın da.
Fenerbahçe çok sayıda transfer yaptı. Uçtan başlayalım. Bir numara Tadic. Ne hissettiriyor Tadic?
Güven. Sahada işler sıkıştığı zaman artık şunu düşünmeyeceğiz. Ya işler sıkıştı ne yapacağız? Kısa dönemli Arda Güler dönemini çıkartıyorum. Alex'ten sonra belki ilk kez böyle bir oyuncu var. Yani sıkıştın ya bir tane sallanır vurur. Adam eksiltir, orta yapar, kafayı vurur birisi. Bir penaltı alır. E saha içi lider bakıyorsun topsuz oyunda da takım arkadaşlarıyla da ona bir güven var bir defa. Takım da ona o ehliyeti vermiş yani. Biz, tamam senin liderliğinde biz devam edelim. Dzeko ile ikisinin liderliğinde diyelim. Ama Tadic çok önemli. Zaten Ajax'taki biliyorsun bir takım arkadaşı şöyle bir açıklama yaptı. Biz dedi onun ayrılacağını tahmin ediyorduk. Çünkü Ajax'ta bütçe düştü. Çok da değerli bir genç oyuncu sattılar yani. Tadic hedefin olmadığı yerde durmaz. Bu ne demek? Demek ki Fenerbahçe bir hedef vaat etti ona. Bugünlerin moda kelimesi var ya, proje. Bir proje vaat etti ona. Tadic de geldi tabii, çok güven. Büyük güven.
on üzerinden kaç veriyorsun bu transfere?
on.
Dzeko transferine on üzerinden kaç veriyorsun?
Şöyle diyelim. on üstünden dokuz diyeyim, yaşından dolayı diyeyim onu da. Hadi.
on üzerinden kaç veriyorsun Dzeko transferine?
Ona da dokuz veriyorum.
Neden?
İzleyenler de biliyor. Ben hep diyorum baba golcü, baba santrfor. Bir tane lazım Fenerbahçe. Fenerbahçe buna alışıktır. Ha bu arada Türkiye'de her takıma lazım. Yani Beşiktaş nasıl Aboubakar'ı aldı, şampiyonluklar, başarılar kazandı. Galatasaray nasıl Icardi ile bir anda çehresi değişti, zamanda Drogba ile. Bir tane baba, orada bir baba olacak. Valencia kötü oyuncu demiyorum ama rakibi ürküten, rakibi korkutan. Ya bugün de bu Valencia'yı nasıl durduracağız ama Dzeko bir defa sonsuz bir deneyim var. Yani daha şurada iki ay önce Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir oyuncudan bahsediyorsun. Premier Lig oynamış, İtalya Serie A oynamış ve fit. Evet yaşı var, fit bir oyuncu. Belli ki iyi bir insan. Hemen diyaloglar, takım kaptanlığı verildi, onurlandırıldı. Bu anlamda Dzeko Fenerbahçe'ye lazımdı yani. Dzeko profili lazımdı, Dzeko geldi.
Üçüncü sıraya Mert Müldür koyar mısın?
Bu sırada aday çok. Şimdi şöyle aday çok. Becao çok heyecanlandıran bir stoper ama Becao'nun birkaç kafamızda soru işareti var. Ne var? Bir, Udinese'de, Udinese İtalya Ligi'nin en geride savunma yapan takımlarından bir tanesi. Her takım izlemedim ama benim izlediklerim için hakikaten çok geride kuruyorlardı ve hani bizim o anti futbol dediğimiz kapanıp hücumu çabuk yapan takımlardan biriydi. Becao da orada göze yani parlıyordu. E bir de bu bir eksisi. Acaba açık alanda neler yapabilecek Becao? Hani önde yakalandı çünkü Fenerbahçe savunmayı önde kuracak Udinese'ye göre. Yakalandığı zaman bir defa çok kart gören bir oyuncu. Bu nasıl yansıyacak? Bir diğer konuda üç yıldır hep üçlü oynamış. Yani bir anda üçten dörtlüye geçişte nasıl adaptasyon sağlayacak? Şimdi onun işi zor. Yani hep eksiler var. Şimdi Tadic'le Dzeko kusursuz profiller ama
Ama şöyle, Fenerbahçe'de hep böyle korkutucu stoperler vardı ya.
tabii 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 tabii.
Lugano, Bruno Alves. Bu sert stopere bence ihtiyaç vardı.
Tabii tabii. Ama bu arada Fenerbahçe şunu yaptı. Djiku da aynı stoper. O da sert. O da Fransa Ligi'nin en sert stoperlerinden biri. Ha onun da zaafı ne? Bana göre tabii ilk Zimbru maçı ölçü olmaz ama ilk müdahalelerinde bayağı başarılı gibi gördük biz hatta.
Avrupa futbolunu iyi bilen bir arkadaşım, piyasanın içinde olan bir arkadaşım Transfer olduğunda radyoda yayın yapıyordum. Djiku ile ilgili bana dedi ki bence dedi Ali Koç'un yaptığı en iyi stoper transferi, sonra düzeltti. Minja'dan sonra dedi en iyi transfer dedi.
Kim inşa ederse tabii.
En iyi stoper transferi dedi.
E, stoper transfer. Ya enteresan bir oyuncu. Onun da defosu ne? Defos demeyelim yani. Olabilecek sorun ne? O da hep daha orta sıra ve düşmemeye oynayan takımlarda oynamış. Bakalım üst seviye takımda ne yapacak?
Geçen sene Fenerbahçe'nin en büyük sorunu savunmaydı. Kabul ediyor muyuz?
Tabii tabii. Onun için hep oraya zaten hamle yapıyor.
Şimdi burayı, burayı Fenerbahçe'nin çözdüğünü düşünüyor musun artık?
Düşünüyorum. Şu anda Fenerbahçe hucu, e, savunma hattı değil. Tabii senin soruna geleceğim. Yani Mert Müldür. Mert de bana göre temposu, ofansif yetenekleri üst düzey. Soru işaretimizde sakatlıktan nasıl geri dönecek? Bu.
Bir bölüm vereceğim Mert Müldür'den.
Eniştemle ve dedemle gitmiştim Fenerbahçe'nin antrenmanlarını izlemeye. Kamp son, antrenmanın sonunda da Selçuk abi kırmadı beni. Fotoğraf isteğimi yerine getirdi. Çok gururlandım, çok onurlandım. Gerçekten çok mutluyum. Umarım inşallah ben de bir gün Selçuk abi gibi çubuklu formayı uzun bir süre giyinip onun gibi kulübe kupalar kazandırırım.
Çok dikkatimi çekti. Çok temiz Türkçesi var bu çocuğun.
Evet evet. Ben de fark ettim onu. Genelde bu gurbetçi oyuncularımızın, bu arada bazıları hakikaten çok temiz. Mesela Nuri Şahin de çok temiz konuşur.
Doğru.
Orada doğmuş, büyümüş. Hiç A U demez konuşur. Yani direkt tak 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 Türkçe konuşur. Yani Almancayı da muhtemelen öyle konuşuyordur.
Yani bir Kerem Demirbay tarzı değil.
Kerem şey böyle. Reis. <laughs> Öyle geldi bana. Ya bazıları mesela şeydir böyle. A, U, I, U bir saat böyle A, U yapar. Ya da yam yom der mesela sonunda. Mesela bunlar iyi herhalde. Tabii bu aile, mesela Hakan Çalhanoğlu da öyledir. Çok temiz Türkçe konuşur. Bunu da hep derler ki ben sorduğum zaman biraz aile içi. Şimdi orada bazı aileler içeride Almanca konuşur diyorlar.
Diyalog mu?
E bazı aileler daha milliyetçi kökenleri olduğu için daha evde hep Türkçe. E şu da var. Şimdi benim de daha önemsediğim konulardan biri. Ben Fenerbahçeli oyunculara her zaman daha pozitif yaklaşıyorum. Daha objektif olamıyorum. Şimdi Mert Müldür'ün de çocukluğunda bir Selçuk Şahin'le fotoğrafı var.
Burada güzel bir tanıtım o da.
Şimdi çok. Selçuk'un da işin içinde olması, Selçuk'u da çok severim. Kulak selam olsun.
Bir izleyelim mi Selçuk Şahin'i?
İzleyelim.
Yıllar önce çektirdiğimiz bir fotoğraf karesi bugün de benim için en güzel anılardan bir tanesi oldu. Sen doğuştan çubukluya gönül verenlerdensin ve bu şanlı formayı giymek sana da nasip oldu. Sen ve takım arkadaşlarını hiçbir zaman unutmayın. Siz bu formaya aidiyetle bağlı olduğunuzda milyonlar da arkanızdan yürüyecek.
Ne diyorsun mesajlara?
Çok önemli. Fenerbahçe'nin Selçuk Şahin ayrıldığından beri şampiyonluğu yok. Ben bunu deyince insanlar şaşırıyor. Aa ya ne alakası ondan. Yok. Biliyorsun T R N O'nun bir operasyonu var. Selçuk, Emre, Egemen, Webo, Caner Erkin. Fenerbahçe ondan sonra uzun yıllar hiçbir şey kazanamadı. Bu operasyondan sonra. İşte ta ki bu seneki Türkiye Kupası'na kadar. Niye Selçuk diyorum? Selçuk çünkü takımın bazı oyuncular çimentostur ya. Oynamaz, sorun etmez. İdman devamlılığı en yüksek oyuncu. Yani kaçırdığı idman sayısı çok az. Genç bir oyuncu geldiği zaman verin bana, ben bunu kontrolüm altında tutayım. Gittiği yer, yaşadığı ev, sosyal ortamı ben organize edeyim. Hani lider, oraları çeviren oyunculardan biriydi.
Öyle adamdı yani. Ha, bilmiyorum ben çünkü.
Öyle adamdı. Tabii öyle, aynen böyle anlatım. Eksiği var, fazlası yok. Mert Müldür de şimdi sen bir futbol seven birisi olarak gider Avusturya kampında Alex'le fotoğraf herkes çektirir. İşte yıldız oyuncular herkes çektirir ama gidip Selçuk Şahin'le çektirecek kadar Bir Fenerbahçeliysen benim öyle bir Fenerbahçeli'ye tabii ki objektif bakmam söz konusu değil. Çok pozitifim o yüzden.
Sonuç itibariyle üç numaraya aday mı?
Ciddi aday. Hele diyorum ya, hele temposuyla dönerse o bıraktığı yerden iki ay sonra gelsin o tempoya. Temposunu hatırlat, yani insanlar izleyenler hatırlıyordur. Sağda solda aynı oynuyor. Yani sol beki de aynı. Bu ne demek? Sen arada sırada Ferdi'yi sağ bek ya da Ferdi'yi önde de oynatabilirsin. sekiz gibi ya da kanat gibi. Yani bu sana çeşitlilik de kazandırıyor arkada. E, önemli. E, bir de Selahattin Baki'nin biliyorsun bir tezi var Fenerbahçe ile ilgili. Yani bu kendi söylemi olduğu için söylüyorum. Ben diyor Türk merkezli ve güncel milli oyuncuları daha çok seviyorum demişti. E, bu tanıma da uyuyor. Yani hem Türk hem e, milli oyuncu. Bir de bu sekiz artı üç var. Bunu da düşün de Mert Müldür tabii belki üçüncü sırayı o yüzden de kapar yani.
Tabii.
Direkt bir ilk on bir oyuncusu alıyorsun aslında.
Szymański.
Bana göre en çok bizi şaşırtacak oyuncu. Pozitif anlamda.
Hacı topu aldığı zaman böyle cepheden gördüğü anda tak diye atardı ya.
Tabii.
Biraz o hissi veriyor bana.
Ee, şimdi ben bugün de bir iki böyle, bugün geçtiğimiz günler hep dinliyorum insanlar onlarla ilgili. Daha önce oynadıkları liglerdeki yorumlar. Hep şu deniyor bir defa, her sene üstüne koymuş. Onu hep söylüyorlar yani mesela daha önce Feyenoord'a gelmeden önce mesela o uzaktan denemeleri daha başarısız oluyormuş. Mesela Feyenoord'la beraber onun sayısı ve pozitif anlamda gole çevirmesi artmış. Özgüveni de tabii bu getiriyor yanında beraberinde. Mesela bizim ilk Zimbur maçında attığı gol birinci sınıf gol yani alıp orada kaleciyi geçip bırakması. Ee, görüntü olarak çelimsiz gibi gözüken ama çelimsiz olmayan bir oyuncu. Yani çok her ikili mücadelenin içinde var, top kapıyor ediyor. E, tabii genç bir oyuncu. Ama şimdi şöyle bakalım, bu iki oyuncu geçen sene Feyenoord'u şampiyon yaptı. Orkun Kökçü biri yirmi beş milyon euroya Benfica'ya gitti ve Benfica'da şu anda on numara forma ve her maç on bir oynadı. Hazırlık maçlarının hepsini oynadı yani. Muhtemelen takımda da oynayacak ve Şampiyonlar Ligi oynayacak. Diğeri de Szymański. Ve bu iki oyuncuyu kaybeden Feyenoord dün Süper Kupayı kaybetti. Johan Cruyff Kupası'nı P S V kaybetti. Değerli bir oyuncu. O da mesela sekiz oynayabilir, on oynayabilir. Belki zaman zaman kullanılması da kanada atılabilir önde. Hani rakibi bir dengesini bozmak için rakibin önemli. Ha onun için pozitif tarafı ne? Tadic gibi bir kendi pozisyonunun ekolüyle oynayacak. Ondan da kendine katacakları muhakkak olacaktır. Szymański de Fenerbahçe'nin şey oyuncularından olur. Alıp para kazanıp Avrupa'ya geri gönderdiği oyunculardan biri olur.
Var mı eklemek istediğin bu listeye?
Ya Umut Nayır benim geçen sene Radyo Gol'deki bir programda söylemiştim. Bana demişler ki milli takımın santrfor kim olmalı? Ben Umut Nayır demiştim hiç adı geçmezken. Onu da şundan söylemiştim. Golü atıyor bir şekilde. Yani bazı oyuncu vardır ya gole yakındır yani. Gol, o bulur o golü bir şekilde. Mesela maçta gözükmez bulur. Umut Nayır bu tarz oyuncu. Benim sevdiğim tarz bir oyuncu.
Bir soru. Edin Dzeko'yu çıkardın, Umut'u koydun. Oyun planı bozulur mu?
Bozulmaz. Yine boylu, post. Tabii ki bir o seviye, kalite değil ama şöyle düşün. Belki sekiz artı üç o hafta Dzeko sakat. Umut'u kullanabilirsin.
Böyle, abi böyle bir burun da kıvrıldı Umut Nayır'la ilgili.
Onu anlayamıyorum. Yani geçen sene on yedi gol mü attı Türkiye Ligi'nde? Ya çok kolay değil Türkiye Ligi'nde on yedi gol atmak. Yani bizim yere göre tamam Valencia otuz gol attı ama herhalde Valencia'nın aldığı maaşın üçte birini attı Umut da on yedi golü ve oynadığı takım yani ona servis yapan oyuncularla Umut'a servis yapan oyuncular arasında ciddi fark vardı.
Şu Galler maçı önemlidir bak. Orada girdi ve maçı değiştiren adamlardan bir tanesi oldu.
Tabii. Kırık burunla. Kırık burunla. Bu ne demek? Aidiyet de var.
Artı onda da şöyle bir pozitif tarafı, eşi çok koyu Fenerbahçeli. Eşinin videoları çıktı biliyorsun. Dedi ki hatta Umut'ta bir röportajında eşimin ilk kez bu kadar mutlu olduğunu gördüm dedi yani bir şeyden dolayı.
Doğru.
E bu da oyuncuyu motive eder. Başarılı olmak anlamında. E bir de sekiz artı üç var abi. Birilerini koyacaksın oraya, oynatacaksın. Ha bana soruyorsan Serdar Dursun'a göre daha mı pozitifsin? Daha pozitif Umut'la.
Krunić'te Fenerbahçe'nin çok ciddi yol aldığını duydum.
İnşallah doğrudur. Ya bizim bir altı numaraya ihtiyacımız var. Ya benim Lecce'nin kaptanına çok, Höglund'a çok vardı.
Şu an tek sorun o mudur Fenerbahçe'de? Tek eksik orası mı?
Tek eksik orası ama ilk öncelik yani bana desen ki sen bugün girdin Selahattin Baki seni aradı ya da Ali Koç seni aradı. Ya ilk ne alalım pozisyona? Ben altı alın derim. Sonra kanat alalım, en sonunda kaleciyi bitirelim derim ben. Ama bu tabii herkes de bu sıralama ön arka. Bazıları der ki bana göre iki tane orta saha alalım diyenler de var şu anda. Yani biz orayı tamamen saf kalite yapalım. Ama ben o zaman Szymański'nin küseceğini düşünüyorum mesela. E bir de sekiz artı üçte nereye Türk yapacaksın?
Tabii.
Şimdi Ferdi tamam, Mert Müldür tamam iki. E bir tane daha bulman gerekiyor. İşte Cengiz Ünder olsaydı ki hala olma ihtimali var. Olayı öğrendim.
Hı.
Fenerbahçe ile Marsilya anlaşıyor. Birileri, Türkiye'den birileri Marsilya Başkanı'nın kulağına üflüyor. Bunlar bunu almak zorunda, mecburlar, sen parayı peşin iste diye. Ve Marsilya Başkanı diyor ki biz ödeme planını iptal ettik, peşin istiyoruz parayı ki artık Avrupa'da peşin ne diye bir transfer yok.
Kim üflemiş?
Üflemeyi seven birileri. Fenerbahçe yurt dışına üflemeyi seven var bir, bir grup onlar. Abi zamanında U E F A'ya kim mail attı? Biz atmadık herhalde değil mi? Fenerbahçeler atmadı mailleri. Seviyorlar yani haber ulaştırmayı. Fransa'ya yakın olan diyeyim camia. Bu arada Cengiz'i kendileri için de düşünüyorlar tabii. Yani Zaniolo'nun bir olası satışında oraya onlar da düşünüyorlar. Yani işi bu yüzden Fenerbahçe alması diye bozmuyor tabii. Fenerbahçe ya ben bunu biliyorsun Icardi için bu yapılır. Ben buna kızmam bu arada. Ben nasıl demiştim? Kendimi inkar ederim çünkü. Dedim ki Icardi alamasa bile ben Fenerbahçe olsam girerim, rakamı yükseltirim.
Cengiz'den beklentin ne burada?
Cengiz anlaşmış. Cengiz'le ilgili bir sorun yok Fenerbahçe'de.
Bundan sonrası için beklentin ne o zaman?
İnşallah gelir.
Cengiz'e çağrı ne olacak? Şimdi bu kritik bir
Gel. Gel Cengiz. <laughs> Gel vefasız, gel insafsız değil mi? Ya çocuk gelmek istiyor bu arada ki Cengiz'in iknası da kolay değil. Cengiz'in çünkü son üç dört aya kadar Türkiye kafasında yok. Ama teklif, işte burada İrfan Can'ın yakın arkadaşı, o bu tabii ki güzel de bir teklif sunulmuş. Yani isteklerini karşılayan bir teklif. Bonservisli oyuncularda bu sorun hep var. İnsanlar diyor ki mesela bana ya iki hafta önce kesim. Ya bak transfer şöyle bir şeydir. Burada biter. Yani saat atıyorum birde bitti değil mi? Abi saat ikide bozulur. Son imza notere gidersin, noterde bozulur. Ya ben ne hikayeler biliyorum transferde.
E şey gibi işte mesela Zaha gibi. Şey diyor ki biz masadan kalktık diyor.
Yani kalkarsın. Ya bak hadi o önceden, tam dört gün önceden kalkıyorsun ama.
Ya bekliyor muydun mesela? Son dakika Galatasaray tak diye oyuncuyu aldı.
Tabii. Abi alacak. Transfer budur.
Yok yok seni desteklemek için söylüyorum yani.
Tabii tabii yani budur. Transfer çok, bak transfer, ben bunu da eleştirmiştim. Demişti ya Sayın Ali Koç, biz frene bastık. Transfer süresi, transfer penceresi kapanmadan transfere frene basılmaz. Sen frene bastın mı biri vitesi ikiye atar, senin uğraştığın oyuncu tak diye alır götürür.
Peki. Ali Koç'a gelelim. altıncı yılına giriyor. Daha önce de aslında kısmen bunu konuşmuştuk. Valla e, tebrik ederim. Yani Bugün satış yapabilmek e, büyük iş.
elli milyon euroya yaklaştı bu seneki satış.
Geldiğinden beri satıyor aslında.
O toplama bakarsan acayip bir rakam da bugün bu sene özelindeki rakam kırk yedi nokta sekiz milyon euro.
Ferdi'yi koysan yetmiş yapar.
Satmadı Ferdi. Teklif geldi.
Yani satsaydı diyelim.
Bir isim daha var. İsmail Yüksek de var.
Doğru.
Onu da satmadı.
Bayer Leverkusen bu arada onu biliyorum. Bir ara bir teklif getirme durumu
Evet. Mektup, mektubu göndermiş kulübe ilgilendiklerini. Çünkü biliyorsun dünyada etik kulüpler böyle yapıyor. Önce mektubu gönderiyorlar seninle ilgileniyoruz diye. Sonra kulübe ve oyuncuya, yani oyuncuya sonra görüşebiliyorlar. Yani getirip teknik direktörüne görüştüremiyorsun bonservis olan oyuncuyu.
dört buçuğa aldı. Bruma'yı altı buçuğa. Arda'yı yirmiye, yüzde yirmisini aldı.
Rossi beşe. Rossi bile beşe yani. beş artı bonuslar. Pedro Gremio'ya verildi. Opsiyon var yani. Seneye Pedro devam ederse ondan da bir para gelecek. Ya almak kadar satmak da önemli. Hele Türkiye'deki ekonomik koşullara baktığımızda hani Fenerbahçe'ye havadan arsalar falan da yağmadığı için Fenerbahçe'nin bu yola gitmesi gerekiyordu. Ama artık ne yapması gerekiyor dersen bunu dengelemesi gerekiyor. Tamam, bir yerden gönderirken de güçlü de bir takım kurmak gerekiyordu. E bu sene onu da yapacağını zaten Sayın Başkan Mali Kongre'de söylemişti. Bu sene artık dedi gelen parayı harcayacağız. E şu ana kadar da harcadı. Harcamaya devam ediyor. Parantez açalım. Burada hem Selahattin Baki'yi çok eleştirdiğim için söyleyeyim. Hem de yeni sportif direktörümüz Branko'yu da tebrik etmek gerekiyor. Çünkü onlar da bu satış gönderilme işlerinin içinde varlar. Ben bu anlamda yeni sportif direktörümüze de ciddi güven ve sempati besliyorum.
Ali Palabıyık'ın hakemliği bırakması ne anlatıyor sana?
Zahmet etti ya.
Fenerbahçe nasıl ele almalı ve işlemeli?
Ya biliyorsun yani bu arada Ali Palabıyık Fenerbahçe Adana Demirspor katliamından sonra bir sürü maç aldı. Aslında Fenerbahçe o maçtan dolayı gönderilmedi. Sonra bir maç...
Bir tane, bir tane maçı var.
Tam o maçta da hakemliği bitti zaten.
Bir sürü değil, bir tane maçı var.
Bir, ha öyle mi? Ben yanlış hatırlıyorum o zaman.
Altınordu e, Bandırma maçı.
Ha doğru da orada.
Orada da verdiği penaltılar. Bu arada aylar sonra alıyor. E, ama Ali Palabıyık'ın hakemliğinin bitmesinin ana unsur galiba, ya da öyle düşünüyorum, Adana Demir Fenerbahçe maçı yönetimi.
Belki de Alanya Galatasaray'dır. Erden Timur ligi bitirtmeyiz dedi o maçtan sonra. Belki de o maç, bilmiyoruz ki hangisi olduğunu. Lale ortada çıktı, evet bu maçta hakem hataları çok bariz dedi. Şimdi böyle baktığın zaman belki de o maçtan dolayı gitti. Bilmiyorum ki hangi maç.
Belge peki? Belge. Belgeler açıklanacaktı.
Kimse açıklamıyor belge. Bitir beni.
Yani o Adana Demir Fenerbahçe maçı yönetimi Ali Palabıyık'ın ne anlatıyor aslında? O, o süreçten sonra yaşananlar ne anlatıyor?
Ya e, bence Ali Palabıyık da herhalde o ma...
Fenerbahçe yönetimi ne yapmalı? Nasıl kullanmalı meseleyi?
E, ya Fenerbahçe yönetimi şöyle kullanmalı. Bizim canımızı yakanın canı yanar diye kullanmalı ama bizim yüzümüzden mi yandı bilmiyorum canını adamın. Ama şu var. Geçmişe gidiyorum. Ali Palabıyık'ın ilk hakemlik sezonuna Türkiye'de herkesin en umut vaat ettiği hakemdi. İnanılmaz bir hakem başlamıştı. Hemen FIFA kokartı almıştı. Çok iyi gidiyordu. Ne oldu bu çocuğa bilmiyorum. Dağıldı. Bilmiyorum. Belki sosyal hayatında sorunları var. Bilmiyorum, belki iş hayatında sorunları var. Ama benim bir önerim var. Fenerbahçe bir şey yapacaksa bundan sonraki hayatını takip etsin Ali Palabıyık'ın. Nerede çalışacak, ne iş yapacak, nerede oturacak, nerede yaşayacak. Bunların takip edilmesi gerekiyor.
Fenerbahçe'nin çıkışı operasyon var sözünün karşılığı mıdır aslında hakemliğini bırakması?
E tabi operasyon vardıysa eğer ve bu kabul gördüyse demek ki o cenahta karşında Ali Palabıyık'ın hakemliği sonlandırıldı ya da kendisi bıraktı neyse. Ee, ya o maça dönmek istemiyorum. Hakikaten çok büyük bir katliam gecesiydi o. Yani hakikaten Ya öyle komik ki insanları olmayan ele el var dedirtti. Onu da hiç unutmayacağım.
O gün iş döndü mü? Fenerbahçe aleyhine mi tamamen döndü?
E tabii. Yani hatırlar mısın o zaman? Ne demiştik? Fenerbahçe bir derbi kaybetmişti. Demiştik ki bundan altı maç var. Eğer altı maçı komple kazanırsa Fenerbahçe iş başka bir yere gider. beşini kazandı. Adana'da berabere kaldı ki bu maçların içinde en iyi oynadığı maçtı. En iyi oynadığı, en çok hücum ettiği, en çok gol kaçırdığı, rakibini hiç çıkartmadığı bir maçta puan kaybetti Fenerbahçe. Ve tabii ki üzerine Jesus Bey'in de eski hocamızın da Arabistan sevdasının hortlamasıyla ondan sonra işler bir türlü rayına giremedi bir daha.
Fenerbahçe'nin geçen yıla oranla yapması gereken şey nedir?
Sağ dışını iyi oynamak.
Ne demek bu?
Erden Timur'u geçen sene yaptıklarını örneklemek. Örnek olarak almak.
Erden Yat.
Erden Timur geç, ben hep söylüyorum, her yere söylemeye devam edeceğim. Erden Timur geçen sene sağ dışında Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Bunu şey anlamasın kimse. Galatasaraylılar özellikle çünkü izliyorlar biliyorum. E, sağ dışında bir şey yap demiyorum. Akçeli iş o bu. Sağ dışını çok iyi oynadı. Ben hep diyorum ya futbolun bu sağ içi kadar bir de sağ dışı oyunu var. Yöneticilerin birbiriyle rekabeti, yöneticilerin federasyonla reka- rekabeti ve oyunları. O bu. Erden Timur ne yaptı? Mesela tak Eylül'de dedi ki biz bu ligi bitirtmeyiz.
Peki. E,
Sonra çıktı dedi ki benim var belgelerim var açıklayacağım. Bak buraları iyi oynadı.
bir hemen özet bakalım ona.
Belli ki net bir operasyon var. Belli ki masa başı mevzusu hakikaten var. Canımıza tak etti. Bundan sonra her türlü konuda bu şekilde iletişimde olacağız. Lig sonunda zaten tüm kayıtlarıyla, konularıyla lig içerisinde yapmayacağız ama elimizdeki her şeyi de açıklayacağız. Ama şunu bilin ki her şey açık. Tüm odaklara buradan sesleniyorum sizler aracılığıyla. Ne yapılırsa yapılsın bizi bu yoldan döndüremeyecekler. Lig bittiği zaman her şeyi gerek yayıncı kuruluş, gerek M H K, gerek federasyon hepsiyle ilgili her şeyin de konusu gelecek. Maalesef ki çok çok vahim durumlar var. Vahim durumları da bittikten sonra sonuç ne olursa olsun açıklayacağız.
Bunu söylediği tarih bir Nisan.
Şaka mı yaptı diyorsun?
Hala ortada bir şey yok.
Şaka mı yaptı diyorsun bir Nisan şakası? Aslında öyle dese daha iyi yırtar biliyor musun? Ben, çünkü ilkine dedi ya istemeden konuştum bir daha yapmayacağım. İkincisinde de ben bir Nisan şakası yaptım dese aslında.
Bu meseleyi Fenerbahçe büyütmeli mi, kapatmalı mı?
Tabii ki büyütecek. Büyütmemeli. Fenerbahçe'nin de bu bu rolleri birine vermesi lazım. Yönetimin içinden veya dışından. Birinin sağ dışında, nasıl sağ içinde takımlar oynuyor ya. Birinin de Erden Timur'la oynaması gerekiyor oyunu sahanın dışında. Selahattin Baki mi olacak o isim? İşte Ahmet Ketenci mi olacak ya da işte yönetimdeki X birisi mi olacak? Ama çıkıp abi onun tarzı. Yani bir maçta Fenerbahçe'nin hakkı mı yani? Sessiz kalmıyor. Biliyorsun mesela Fenerbahçe mağlup oluyor. Sessiz kalıyor yöneticiler bizde. Fenerbahçe ortadan bir açıklama yapılıyor sosyal medya üzerinden. Gerek yok. Çıkacaksın çat çat maçtan sonra sen de açıklayacaksın. Ki bunu bence bu sene yapacaklarını Selahattin Baki'nin o e, Zaha transferinden sonraki çıkışı bana göre bunun bir işareti. Yani biz de artık sessiz kalmayacağız. Çıkıp konuşacağız. Konuşun ya. Fenerbahçe yöneticisi çıkıp konuşacak. Fenerbahçe yöneticisinin konuştuğu şey gündem olur Türkiye'de. Geçen sene Fenerbahçe yöneticisi konuşmadığı için Erden Timur gündem oldu. Bir de bak gündemden almamız gerekiyor onu. O gündemi bizim belirlememiz gerekiyor. Ve belirleyeceğiz.
Bir de bu başkan meselesi var.
Konuyu esasdan tartışmak dururken, tarihi gerçekler, hukuki gerçekler üzerinden tartışmak dururken hiç tartışılmasını istiyorlar. Hiç. Ne kadar güçlü olduğumuz, ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkacaktır. Bu sebeple endişe sardı onları. Bu sebeple karşımıza çıkmıyorlar. Ben size söyleyeyim, defalarca dedim çıkalım, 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 çıkalım. Hatta bir yöneticisine de dedim ya çıkalım söyleyin, eteğimize taşları dökelim. Yönetici dedi ki o senin karşısına çıkamaz ki, hitabet kabiliyeti yok dedi.
Dün Ali Koç dedi ki belki gün Bunu bana söyleyen Metin Öztürk'tür. O, o tarafta kabul ediyor. Ben Metin Öztürk'e sordum. Radyoda yayındaydım. Kardeşim dedi altı ay önce olmuş bir olay. Ben şu an bir şampiyonluk kutlamasındayım. Hmm. Başkan zaten cevap verdi. Benim söyleyecek bir şeyim yok.
Haklı olsa ben öyle bir şey söylemedim der. Çok net. Hiç, hiç bak ben eğip bükmeyeyim. Yani haklı olsa demeyeyim. Dememiş olsan, yani anladın mı? Dememiş olsan ben öyle bir şey demedim dersin. Bu ne demek? altı ay önceydi. Şimdi şampiyonluk kutlamasındayım. Başkan da, başkan ne dedi? Başkan bir şey demese bırak. Sen ne demişsin? Hitabet mi yarıştıracağız? Yani ne demek? Hitabet desen bizi bozarsın zaten. Ee, e, bilgi belge desen zaten o da bizde var. E, bu durumda biz de masaya oturmuyoruz diyor aslında. Yani aslında Metin Öztürk Dursun Özbek'i eleştirirken şunu söylüyor. Aslında biz haksız olduğumuzu biliyoruz diyor. İşin özeti bu. Gizli öznesi bu. Biz aslında haksız olduğumuzu biliyoruz. Bizim haksızlığımızı örtecek de bir hitabet ve o öyle bir başkanımız da yok o hitabette. Yani haksız ama haksızlığımızı kapatacağımız, çıkıp belki bir üst tondan, bir üst perdeden konuşacak başkanımız yok. O yüzden çıkmıyoruz diyor aslında. E bu da bizim söylediğimize geliyor günün sonunda. Ben hep ne dedim? Geçen yıldan beri diyorum ki bir insan, sen ya da ben ya da işte sokaktan geçen birisi haklıysan her masaya oturursun. Çünkü haklı olduğunu biliyorsundur. Ama haksızsan tabii ki o masaya oturmaktan geri adım atarsın. Şimdi konu veriyorum yine yargıçlara falan. Onlar anlatırlar yine bunu. Ne dediysem çıktı yalnız geçen seneyle ilgili. Biliyorsun. Torreira işi bak hala yazıyorlar. Bize çöp çatan dediler ama bizim dediğimiz doğru çıktı. Galatasaraylıların bilmediğini biz söyledik insanlara.
İsmail Kartal.
Hocam ya, hocam. kırk yıllık üye oldu hocam. Plaketini aldı. İşte ben yine pozitifim abi. Ben bir şey diyemiyorum abi. Ben hani Fenerbahçe'nin evladı mı dersin, Fenerbahçeli olana olan sempati mi dersin? Çünkü ben de Fenerbahçeliyim. Ben İsmail Kartal'ı ilk fotoğraf çektirdiğim futbolculardan bir tanesi. Daha önce de bu fotoğrafımı paylaşmıştım sosyal medyada. seksen yedinin Mart ayı olması lazım o fotoğraf. Yani otuz altı senedir tanıdım ya. Çünkü o zaman da babam yeni futbol şube sorumlusu olmuştu Fenerbahçe'de. O zaman tanışmıştım. Benim çok sevdiğim insan olarak zaten, futbolcu olarak hakeza. Ben hoca olarak bazı eksikleri olduğunu düşünüyorum ama kendisi de söylüyor, sürekli kendini geliştiriyor. Yaşından ve kariyerinden bağımsız. Hatta dedi ki ben ekibimle bile sezon devam ederken toplantılar yaptım. Maç izledik, rakiplere baktık, Fenerbahçe'ye baktık. Bunlar güzel şeyler. Demek ki hoca kendine yatırım yapmış. Ben başarılı olmasını çok istiyorum. Gerçekten yani canı yürekten. Hani benim Aykut Kocaman sevgim herkes bilir. En az o kadar istiyorum onda başarılı olmasını.
Güvenle ilgili bir sorunun var mı?
Hiç sıfır. Bak güvenle ilgili sorunum yok. Fenerbahçe'nin bir kuruşunu boşa harcatmaz. Gidip böyle garip otuz yaşındaki bir oyuncuya üç nokta yedi dört milyon euro falan verdirmez. Gerekiyorsa almayalım, ben buradakilerle yaparım der. Ha şunu yine söyleyeceğim ama her şeyi de hocaya bırakmayacağız. Çünkü her şeyi hocaya geçen sene bıraktık, gördük. İstişareyle gidecek, karşılıklı istişare ama hocanın çalışması, hocanın verimliliği, hocanın Fenerbahçe'nin başarısı için elinden geleni yapacağıyla ilgili en ufak şüphem yok. Ama işi çok zor.
Şunu çok iyi biliyorum. Oyuncular İsmail Kartal'ın adaletine bence teslim oluyorlar. İnanıyorlar.
E şöyle hem adaleti var hem şu da var.
Bunu biliyorum.
Şimdi hoca ilk geldiği günde, şimdi bak biraz insanların işe başladığı günkü açıklamaları futbolcu bakar çünkü ne diyor bu diye. Adam diyor ben onların içinden geldim. Ben onların geri gelecek arkadaşım yeri gelecek, abilerim yeri gelecek, babaları gibi olacağım. Çünkü artık İsmail Hoca da altmış yaşında yani. E, kendi evladı da var. O da bu arada ekibine girmiş. Ona da başarılar dileyelim. E, bu anlamda oyuncu şunu rahatlığını hisseder. Ya bu adam anlatamam, bizim kafa bu.
Bak bunu mesela Okan Buruk da bence yaşadı geçen sene. O sağdan gelme ve daha yeni oraları bırakmanın. Bence Emre Belözoğlu hep yaşıyor Başakşehir'de. Volkan Demirel Karagümrük'te ve Hatay'da yaşadı. Bu önemlidir. İsmail Kartal ve bir de şu da var abi şimdi. Sen yabancı oyuncusun, Dzeko'sun, Tadic'sin. Ya bu adam kim diye bir C V'sine baktığında hocalık C V'si belki onları çok etkilemeyebilir ama ya bu adam Fenerbahçe'de on üç sene top oynamış. İşte efsane yüz üç golü şampiyonlukta var. E sonra bu adam yardımcı hoca olmuş. Her şeyde var. İşte üç Temmuz'da kahramanlarından bir tanesi belki. O da kulübü bırakıp gitmedi. İşte iki bin on iki bin on bir şampiyonluğunda var. Nisan en erken şampiyonlukta var. Sonra kurşunlanan takımın hocası. Yani saygı duyarsın bir defa. E, Tadic'in açıklamaları ortada. Dzeko'nun açıklamaları ortada. Zaten onlar da hocayı yani iyi ilişkilerde olduklarını söylüyorlar. E, hocanın da bu arada onlara var aynısı. Ben diyor Tadic'le Dzeko ile tartışıyorum. Birbirimizi dinliyoruz diyor. Bu önemli.
Soruyu beğendin mi arkadaşımız?
Evet, sizin arkadaşlar ekstra futboldan sordu galiba değil mi?
Evet, Mert sordu.
Balık.
Balık tutmaya gider misiniz diye.
E gider, hocanın işi bu. Hocanın mesleği bu bir defa yani.
Ya, ya, çok güzel bir bölüm değil miydi o? Ne diyorsun?
E çok güzel, hiç ego yapmıyor hoca. Evet diyor, konuştuk, ben ona gösterdim, o bana gösterdi fotoğrafları. Bir gün götüreceğim dedi Boğaz'a. Hocamın Anadolu Kavağı'nda restoranı da vardır ve hoca şöyledir. Taze balık yoksa restoranda o gün balık satmayan birisidir yani. Hoca çok dürüst, iyi adam. Diyorum ya, dürüstlük bir erdem değil. Olması gereken bir şey. Hocada bu fazlasıyla vardır. Hocalık tarafını sezon içinde yaşayacağız, göreceğiz. Ama başlangıç olarak kötü başlamadığını düşünüyorum. Çünkü bir oyun oturtmaya çalışıyor her şeyden önce. Sonra ya zaten oyunu oturttuktan sonra sen iyi oyuncularla oyunu zaten ekstra yukarı götürürsün. Giderek iyiliğin artacağını düşünüyorum ama asla bugünden, ben de ders aldım. Bugünden şampiyonluk şarkıları söylemenin lüzumu yok. Maç maç, ay ay, hafta hafta gitmek gerekiyor.
Yeni programda görüşürüz.
Görüşmek üzere.